Ayılar her ne kadar yırtıcı ve tehlikeli hayvanlar olsalar da aslında onların kocaman bir kalpleri var ve kendilerine yapılan iyiliği unutmuyorlar. Nasıl teşekkür etmeleri gerektiğini çok iyi biliyorlar. Birazdan size anlatacağımız yaşanmış hikaye de bunu net bir şekilde kanıtlayacak. Sibirya'da bir nehir yakınlarında yaşayan balıkçı sık sık nehirde balık avlıyormuş. Yine güneşli bir gün balıkçı nehre teknesiyle balık avlamaya çıkmış. Her zamanki gibi nehirde ilerleyen adam karşısında ilginç bir manzarayla karşılaşmış. Bir boz ayıyla yavrusu nehrin kenarından yürümekteymiş. Adam sessizce anne ayı ve yavrusunu izlemiş. Anne ayı yavrusunu nehirden yakaladığı balıklarla besliyormuş. Balıkçı gördüğü manzara karşısında adeta büyülenmiş. Ancak bir süre sonra yavru ayı nehre adım atmış ve bir anda nehrin azgın sularına kapılıp boğulmaya başlamış. Nehir suları yavru ayıyı balıkçının olduğu noktaya kadar sürüklemiş. Balıkçı ise bir saniye bile düşünmeden buz gibi suya atlayıp yavru ayıyı yakalamış. Adam da nehrin güçlü akıntısına neredeyse kapılıyormuş. Ama dengesini iyi sağlayıp yerinde durmayı başarmış. Yavru ayı ise kendisini kurtarmaya çalışan balıkçıya sımsıkı tutunmuş. Yavrusunun peşinden koşan anne ayı hemen balıkçının yanına koşup gelmiş. Balıkçı karşısında dev ayıyı görünce biraz tedirgin olmuş ve ne yapacağını bilememiş. Önce yavaşça suyun içinden yavru ayıyla çıkıp daha sonra da yavru ayıyı güvenli bir yere bırakmış. Yavru ayı ise yere bırakılır bırakılmaz hemen annesinin yanına koşmuş ve annesine sarılmış. Balıkçı ise bu güzel manzaraya bakmış ve rahat bir nefes almış. Daha sonra ise nehre geri dönüp balık avlamaya başlamış. Birkaç saat sonra hava kötüleşmeye başlamış. Rüzgar çıkmış, su bozulmuş ve balıkçı balık tutamamaya başlamış. Ama tam o anda bir mucize yaşanmış. Adam kovasına baktığında kovasının balıklarla dolu olduğunu görmüş. Biraz daha ileriye bakınca biraz önce hayatını kurtardığı yavru ayı ve anne ayının hala orada durduklarını fark etmiş. Tam o anda kovasındaki balıkları ayının yakalayıp kendisine hediye ettiğini anlamış. Aynı zamanda anne ayı hala daha durduğu yerde balık yakalamaya devam ediyormuş. Anne ayı bu şekilde balıkçıya yavrusunun hayatını kurtardığı için çok teşekkür etmiş. Balıkçı doğanın en yırtıcı hayvanlarından dev ayının kendisine bu şekilde teşekkür etmiş olmasına çok şaşırmış ve elbette çok mutlu olmuş.
Akşam eve elinde dolu balık kovasıyla gidince ailesi de çok şaşırmış. Adam evdekilere gündüz başına gelenleri teker teker anlatmış ve hep birlikte ayı ailesinin kendileri için yakaladıkları balıkları afiyetle yemişler. Ancak hikayemizin en can alıcı olayı ertesi gün yaşanmış. Balıkçı ertesi gün yine aynı yere gidip balık avlamaya başlamış ve gördükleri karşısında çok şaşırmış. Yeni arkadaşları çoktan karşısına geçip ona bakıyorlarmış. Anne ayı nehrin ortasında durup ağzıyla balıkları yakalayıp kıyıya atıyormuş. Anne ayı ve yavrusu yine balıkçı için balık yakalamaktalarmış. Adam gözlerine inanamamış ve çok mutlu olmuş. Bir kez daha hayvanların da biz insanlar gibi duygusal, minnettar canlılar olduklarını fark etmiş. Ayılar ne kadar yırtıcı hayvanlar olsalar da kendilerine yapılan iyiliği unutmuyorlar ve nasıl teşekkür etmeleri gerektiğini çok iyi biliyorlar. Muazzam bir hikaye, öyle değil mi?